Abi nerede anneciğim? Emir, abi nerede? Emir gel gitme. Emir. Niye kaçtın annem? Abi nerede? Efe odasında mı abi? Oo, odası da dağınık. Burada değil. Dur bakayım oturma odasında mı? Abi yok. Bugün sana yemeğini abi yedirecek. Yok burada da yok. Dur bakalım. Efe anneciğim. Burada mısın? Efe lavaboya gireceğim anneciğim. Burada mısın? Efe? Abi yok. Heh. Efe burada mısın anne? Efe? Efe kapıyı kim açtı? Efe. <laughs> Efe bugün bir görevim var. Çık bakalım banyodan. Yürüyün içeri. İçeri. Bugün çok önemli bir görevim var Efe. Kardeşine yemeğini yediriyorsun. Efe gene bayıldı. Bekle yemeğini getiriyorum. Kaçmak yok. Hayır saklanma. Oralara gidemezsin. Çık oradan Efe. Çık oradan. Yerler soğuk anneciğim. Çık çabuk oradan. Hadi çık oradan. Çık bakayım oradan. Efe'cim. Iy, kafa mı gitti? Çık hadi oradan, geliyorum şimdi. Emir'in yemeğini yedireceğim. Kaçmak yok. Emir abi sana şimdi mama yedirecek. Artık büyüdü Efe. Öğrenmesi lazım bunları. Emir'in en sevdiğinden başlayalım da bari. Yumurtalı ekmek. Hadi bakalım. Emir şimdi mama yiyecek. Hem de bunu abisi yedirecek. Hadi Efe. Efe hadi başlıyoruz. Abisi bak seni bekliyor ama mama sandalyesine de oturdu. Efe.
Gerçekten ben mi yedireceğim?
Evet hadi çık bakalım oradan. Allah düştü Efe. Korkuyor musun? Hadi o zaman yürü bakalım. Önce mamamızı al. Evet mamayı al, eline al, eline. Eline al, uzaktan olmaz.
Hayır. Olmaz.
Hadi Efe. Kaçma Efe, gel buraya. Küserim ama üzülürüm. Hadi anneciğim. Aa, abi sana yedirmek. Heh. Geliyor <laughs> abi geliyor. Geliyor abi geliyor. Tamam ben tutayım o zaman. Sen de yedirmeye başla bakalım hadi. Abisi o mama yediriyor. Aferin Efe'ye. Bak çok sevindi abisi. Hadi bir kaşık daha. Evet. Eyvah dökülüyor sanki yerlere. <laughs> Bak ama sevindi sevindi. Bir kaşık daha.
Ama Emir ilk bir yut yani direkt ağzına tozu.
<laughs> En sevdiği yemek bu, biliyor musun abisi? Evet.
Tamam bırak kaşığı.
Anneciğim hadi son kaşığını da ver. Hala ekmek yiyor bu bebek.
Ne?
Evet, son kaşığını da.
Uçak geliyor. Uçak geldi.
Uçak geldi.
Uçak yedi.
Ama yiyemedi tam uçak.
Ama çok
Bir daha yesin, bir daha.
uçak aldı. Tamam.
Efe, aferin anneciğim sana.
Uçak bitti.
Bir şey...
Depo bitti. İniyorum.
Oley be Efe, bir şey diyeyim mi sana? Anneciğim bak bana. Gerçekten sana teşekkür ederim. Demek ki ben zorlukta kalsam, hasta falan olsam sen kardeşine bakabileceksin. Çok mutlu oldum.
Evet ama çok hızlı yedireceğim. Alıyorum, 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 alıyorum.
Ne yapıyor abi?
Alıyorum.
Acaba artık senin yemek saatin gelmedi mi? Mutfağa koşun. Mutfağa dedim. Mutfağa dedim.
Sen getireceksin.
Tamam o zaman ben getiriyorum yemeğini, tamam mı? Bekle bakalım. Bu bebekçik yedi, sıra abi de. Afiyet olsun.
Az yapacağız.
Anneciğim ne olacaksın öyle peki?
Minecraft zombi böyle yürüyeceğim.
Zombi mi? Nasıl yürüyeceksin? Böyle mi yürüyeceksin?
E zombi, e zombi olacağım. Ben gidip kalemlerimi
Getir bakalım. Emir, abi zombi yapacağız. Seni de yapalım mı? İstedin mi? Abi gelsin, önce abiyi bir zombi yapalım bakalım. Nasıl yapacağız ben de merak ediyorum.
hissettim renklerimizi.
Bakayım hangi renkler? Yeşil ve siyahla mı zombi yapacağız?
Aha. Ağzımızı böyle yapıyoruz. Gözlerimizi böyle siyah boyuyoruz buralarını.
Ha.
Sonra da etrafımızı yeşil yapıyoruz ve de zombi oluyoruz.
Zombi olacak. Hadi yapalım bakalım. Hayır Emir, bunlar sana göre değil anneciğim. Dur bakalım şuraya. Şimdi başlayalım mı?
Sadece donacağım mı? Böyle mi kalacak?
Evet don. Bakalım önce hangi rengi kullansam? Yeşil.
Siyah, siyah, siyah.
Siyahla gözlerini boyayayım o zaman ilk, tamam?
Tamam, şuraları boya.
Tamam. Çek bakalım ellerini. Şunu açalım biraz. Bak şöyle kareydi o. Tamam mı?
Dikdörtgendi.
Hı. Ha, pardon annem, dikdörtgendi. Simsiyah yapacağım oraya, değil mi?
Aha.
Hı.
Ayrıca nasıl bir Minecraft olacak?
Bir göz bitti. Şimdi diğer gözde. Diğer göz de tamam. Şimdi etrafını yeşil mi?
Şu an, şu an her yeri ışık olarak görüyorum, biliyor musun?
Her yerini şimdi yeşil mi boyayacağım?
Hayır.
Ne?
Ağzı.
Ağzı ne renk?
Siyah.
Ağzı da mı siyah? Kendin mi yapacaksın?
Yaptım.
Böyle mi ağzı?
Al bak.
Emin misin? Oldu annem. Şimdi yeşile boyayacağız seni. Ağzının böyle olduğuna emin misin?
Ha.
Şimdi her
Siyah yerleri geçme.
tamam. Her yerini şimdi yeşile boyayacağım. Bakayım. Her yerini boyadık mı? Her yerini boyadık. Şu ağzı tamamlamam lazım. Ağzın çok düzgün olmadı. Seni de boyayayım mı birazcık? Seni de birazcık boyasın mı anne? Böyle böyle minik minik boynunu. Anneciğim bu yemek değil. Nasıl oldu? Bakayım zombiye. Aa, abi zombi oldu. Kork kork. Kaç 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 Emir kaç. Abi zombi oldu. Aa, seni yiyecek. Bence de böyle bak bakayım. Tam kaldır. Bence de böyle Creeper'a benzedin sen.
Creeper ne ya? Creeper.
Creeper ha.
Aha.
Minecraft'ta mıydı bu?
Evet, Minecraft'ta.
Dur bakayım. Tamam. Bakayım tam oldu. Bakayım zombiye. Oo, çok korkunç. Aa! Karanlıklara gidiyor. Karanlıklara gidiyor. Gidiyor zombi. Ha, orada mı acaba? Gel, gel, gel. Nereye gidiyorsun tek başına? Efe bensiz nereye gidiyorsun? Anneciğim buraya gelir misin? Gel elimi tut, öyle beraber gideceğiz. Efe tut elimi. Hadi gidelim.
Anne bak aşağıda ne gördüm?
Nerede?
Aşağıda.
Bakayım. Bu balonlar ne ya böyle yeşil yeşil? Ne öyle?
Aşağı.
O da ne? Efe?
Ha.
Hemen oraya gitmeliyiz. Koş koş koş. Nereye gittin? İnanmıyorum. Burası da ne böyle? Bir balon şehri var burada. Efe? Gördün mü? Ne bunlar? Gergedan mı? Baksana. Balondan yapmışlar. Ağaçlar var.
Bir şeyler yazıyor.
Ne anne? Bak ne diyor biliyor musun? Gergedanlar ortalama kırk elli sene yaşar. Şu mu gergedan, bu mu gergedan? Hangisi?
O yerde ben.
Hmm, peki diyor ki koku alma duyuları görme duyularına göre daha iyidir. Şunların yani gergedanların değil mi?
Göreyim mi siyah?
Anneciğim biri buldum. Efe baksana şurası deniz ve o bir su aygırı. Hatırladın mı?
Evet.
Evet.
O ne?
Şunlar o da su ay.
Hayır.
Hayır bu da su aygırı, bu da su aygırı. Bak burada ağzı açık dişleri var. Burada ağzının kapalı hali. Hayır içine giriş yasak. Efe, Efe, Efe. Anneciğim içine giriş yasak. Şimdi herkes girerse bunlar patlar, balon ya. Dur bir bilgilere bakalım ne diyor. Zıplama yetenekleri yoktur. Gergedanlar zıplayamıyormuş. İnanamadım.
Koşabiliyor muymuş çok hızlı?
Bakalım.
Zıplama yetenekleri yok. Zebra ve atlarla yakın akrabalarmış. Amcasının oğluymuş. <laughs> Çok güzel yapmışlar ama değil mi?
Bunun devamı da var.
Gel şunu yandan bakalım bir nasılmış. Ha bak Efe, bu ağzı açık hali. O da ağzı kapalı hali. Ama ben çok beğendim. Gözlerine baksana, gel şuradan bakalım bir de.
Aha, bu ne?
Buradan bak, diyor ki balon.
Burada ne var?
Balon dünyası. Balon müzesini korumak adına balonlara dokunmadığınız için teşekkür ederiz diyor.
Ha, hadi dokunalım o zaman.
Yani ama annem patlar, üzülürüm ben o zaman. Değil mi?
Hadi gidelim.
Gidelim değil mi anneciğim?
Aha.
Ne oldu? Ne oldu?
Oraya mı?
<gasps> İnanmıyorum. Hadi oraya gidelim. Yürü, koş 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 koş.